İlkesiyle de çelişmektedir.
Sayın seyirciler, Amerikan Başkanı Barack Obama'nın sözde Ermeni soykırımını anma günü olan 24 Nisan'da yaptığı açıklama Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Türk toplumu tarafından da tepkiyle karşılandı. Merkezi Washington'da bulunan Amerika Türk Koalisyonu, Obama'nın açıklamaları Müslümanların etnik temizliğe uğramasını görmezden geliyor dedi.
A new era of cooperation.
Amerika Türk Koalisyonu'nun Başkanı Lincoln McCurdy, Obama'nın 24 Nisan açıklamasını yazılı bir bildiriyle değerlendirdi.
What comes of this moment
Bildiride şu ifadelere yer verildi. Amerikan Başkanı Obama'nın açıklamaları Ermenilerin acılarını yüceltirken Osmanlı Müslümanlarının Balkanlarda, Doğu Anadolu'da ve Kafkaslar'da etnik temizliğe uğratılmasını Müslümanların acılarını görmezden geliyor. Obama'nın sözleri misyoner zihniyetini sürdürüyor. Amerikan Türk Koalisyonu'nun açıklamasında 19. yüzyıl ve 20. yüzyılın başlarında 5 milyon Osmanlı Müslümanının öldürüldüğü ve 5,5 milyonun yüzyıllarca yaşadığı topraklardan sürüldüğüne işaret edildi. Çanakkale Kara Savaşları'nın yıl dönümünde 57. Alay Kahraman